Ben Adem Aydemir, İzmir Katip Çelebi Üniversitesi 4D'li personeliyim. ÖZ-BÜRO İş Sendikası'nın Katip Çelebi Üniversitesi'nde baş temsilcisiyim. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi'nde 4 Temmuz'dan beri grevdeyiz. 4D'li işçilerin komple hepsinin ilk kez yapmış olduğu bir grev. Yönetimden beklentilerimiz, haklarımızı alana kadar her şeyin devam edeceğini bilmeleri, grevi sonlandırmayacağız hiçbir şekilde. Biz ne hocaların maaşını istiyoruz ne başka bir şey istiyoruz. İstediğimiz tek şey insanca yaşayabileceğimiz, evimizi ve ailemizi huzur içinde yaşatabileceğimiz bir maaştır. ABS veyahut da farklı bir söylemimiz de yok. Herhangi bir şekilde yüksek fiyat da istemiyoruz. Sosyal haklarımızın alınmasını istiyoruz. Yöneticilerden beklediğimiz şudur: masaya oturup hakkımız neyse bunları bize takdim etmeleri. Bu konuda tüm işçi arkadaşlarımız aynı fikirdeyiz. ÖZ-BÜRO İş Sendikası da aynı şekilde işçilerin her daim arkasında ve başkanımızın bize söylemiş olduğu şey işçilerin istemediği hiçbir şeyi imzalamayacağıdır ve bu konuda da sonuna kadar arkamızda olacağını bildiriyor. Bütün işçiler adına bu sürecin daha iyi bir şekilde sonuçlanmasını istiyoruz.